Gençler, şu anda neredesiniz? 1600-1700 rakımdasınız.
1700 rakımda Uşhum Yaylası.
Uşhum Yaylası'ndasınız.
Uçtum Cumhuriyeti'nde.
Uşhum Cumhuriyeti'nde.
Evet, Uşhum Cumhuriyeti'nde.
Evet.
Buradan tüm yüreği sevgi dolu tüm dostlarımıza selam olsun mu?
Tüm dostlarımıza selam olsun.
Aynen.
Evet Erdoğan Hocam. Şu bayrağın güzelliğine baksana.
Teşekkür ediyoruz.
Hele hele bizim memlekete bu memlekete bu bayrak çok güzel yakışıyor
Bize bu güzel günü yaşattığınız için teşekkür ediyoruz başkanım.
Evet.
arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle.
Şu güzelliğine bak ya.
Dön.
Arkası da önü de her tarafı şehitlerimizin kanıyla sulanmış. Selam olsun tüm şehitlerimize.
Evet.
Vatan millet sevgisiyle dolu tüm dostlarımıza selam olsun. Şimdi şöyle bir yere koyalım.
Aleykümselam. Yere kurmayalım.
Şöyle.
Havur
Verin bana, bana verin, bana verin onu.
Arabanın üzerine vuralım.
Tamam, arabanın üzerine koyun. Ya gerçekten bizim bayrak gerçekten bambaşka bir şey ya.
Çal davulcular.
Kim lan bunlar, kim lan? <laughs> Lan 1700 yakında güreş, helal olsun size be. Ula ula havaya bir şey gitti. Ula. <laughs> Mehmet ne oldu?
Emoğlu.
<laughs> He?
Bunu perişan
Perişan etti la. <laughs> Şey inada binmesin.
İşine de bir.
Yormayın kendinizi. Kurban olayım size ya. İşte bizim memleketin adamı her yerde güreşir. Sadece çayırda güreşmez.
Hay canım.
Ula! <laughs>
Erdoğan da. Bir tane sıkıntı yok. Erdoğan döndü.
Ya tamam. Tamam bırak.
Biraz boğum da başkanım öyle.
Bırak, yapma tamam tamam. Tamam yeter.
<laughs> Helal üşüdü.
<laughs> Tamam. Yeter. Yeter. <laughs> Şimdi selam söyleyin.
Hala ha.
Tüm dostlara selam olsun. Yusufeli'nden.
Ya sen de.
Ulan gene günahıma geldi.
<laughs> Gene yere vurmadın.
Vurmadım haydi.
Kaldırdın ama vurmadın.
İsteseydim vururdum.
<laughs> Doğru. Hadi söyleyin bakayım. Son sözünü söyleyin. Kapatalım.
Mehmet'i seviyorum.
Yayladan.
Eyvallah kardeşim.
Ben
Seni seviyorum başkanım.
Herkese sevgiler, saygılar.
de sizi seviyorum. Ben de sizi seviyorum.
Herkesi seviyoruz.
Öpüyorum gözlerinizden sizin.
Eyvallah sağ ol.
Evet.
Ben güreşemezsin, onun için ben soyunmadım hiç.
Yok hiç gerek yok.
Ama ben belden yukarı çıplak duruyorum şu anda. Kimse görmesin.
Aslında Apata'ya nispet bir soyunmak lazım.
<laughs> He. Tamam, he. Görsün adamı. Tamam, haydi görsün.
Erdoğan, ceketler, meketler hazırlayın.
<laughs> Apo'ya mı meydan okuyorsun?
Hemen giyin. Apata'ya nispeten.
Ha, tamam.
Videoyu kes yeniden çek.
Tamam, dur.
Apata'yı.
<laughs> Evet.
Sen Fersliysen ben de Okşumluyum.
O kadar.
Anladın mı bak.
<laughs>
İklimi sert, adamı mert. Uşumlu sert Mehmet.
Sana helal olsun be.
Başkan.
O kadar olsun.
Meydan okuyorum de ki
Sayar şimdi bu kaç kat yemiş.
<laughs> Lan sana helal olsun.
karı da bütün ucunu.
Bak.
18 kat. Haydi.
Yo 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 yo.
<laughs>
İnşallah.
Erdoğan dur Allah belanı Erdoğan.
Lan selam olsun. Aferin size. Sert Mehmet bu işte. <laughs> Haydi öpüyorum ben seni. <laughs> Haydi giyin giyin.
Ha şey mi?
Ulan şu köyde gözükmüyor ki, köyde çekeyim ya. Vay anasını be. İşte bizim memleketin insanları niye seviyoruz arkadaşlar? İşte böyledir bizim memleket. Her şeysi güzeldir bizim memleketin. Dostlar. Selam olsun tüm dostlara.
Apatayı kilotuna çekin orada.
<laughs> Apo bunu gördü ya, daha korktu Apo daha. Apo daha korktu Apo. <laughs>
Ne oldu? Uşuyorsun mu?